Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sıralı bir model üzerinde duracağız. Bu modelimiz şöyle epeydir önüme çıkıyordu Pinterest'te. Çok hoşuma gidiyordu. Dedim bunu bir gün denemeliyim ama nasip bugüneymiş artık. Arkadaşlar bu model bir sıra komple sıralı trabzan, üzerine şu boşlukların oluşturulmasıyla yerlerin değiştirilmesiyle oluşan böyle dalgalı gibi görünen güzel bir model. Bundan genellikle bluzlar ve kazaklar gördüm. Ama bence bu altının deseni birbirine zıttı olacak şekilde, mesela açık renkli örüyorsanız koyu renkli olacak şekilde yastık kılıflarında da çok güzel duracaktır. Çantada da güzel duracağını düşünüyorum. Tabii ki benimkisi fikir verme, uygulayacak olan sizlersiniz. Model bu şekilde, hemen başlayalım. Bu ipim e, dantel ipinden biraz daha kalın bir iple örüldü bu. Şimdi akrilik iple öreceğim arkadaşlar. Daha açık renk bir akrilik iple örmeyi düşünüyorum. Önce e, zincir çekeceğiz. iki buçuk milim tığ kullanıyorum. Hemen şöyle başlayayım. E, otuz üç tane zincir çekelim arkadaşlar. otuz üç zincir çektim. Fazladan iki tane daha çekeceğim ben. Biliyorsunuz videolarımı takip edenler bilir. Ben böyle illa fazladan bir iki zincir çekerim ya yetmezse diye. Şimdi üç zincirimi çektim. Geriye doğru, doğru sayıp dördüncünün içerisine trabzan yapıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Tığ üstü alıp iki defa da çıkıyoruz. Buraya her bir zincirin üzerine hiçbir zincir atlamadan tekli trabzan yapacağız. Bu sıra komple trabzan sırası. Bu şekilde örüp tamamlayalım. Trabzan sıramızı tamamladık. Şimdi burada arkadaşlar modelin başlangıcını yapacağız. Yani şuradaki gibi. Şimdi önce önce şöyle hemen bir şöyle alayım. Bir zincir çektim. Şimdi burada dokuz tane yan yana sık iğne yapıyorum. dokuz tane sık iğne. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
dokuz tane sık iğnemi yaptım. Şimdi model uygulamaya başlayacağım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım, bakın tığ üstü aldım. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine şu e, iplerin miktarını kısa tutarsanız arkadaşlar trabzanınız kısa olur. Buraya çok kısa bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tığ üstü aldım. Bir tane atladım. Bir sonrakine şuradakinden bir tık daha uzun bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine epeyce uzun bir trabzan yaptım. Bakın. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir tane atladım. Bir sonrakine bir öncekiyle aynı boyda bir trabzan daha yaptım. İki zincir çektim. Bir tane atladım. Trabzanımın boyunu biraz küçülttüm. İki zincir çektim. Yine bir tane atlayıp çok kısa bir küçük bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine sık iğne yapmaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğnemi yaptım. Bakın model bu şekilde devam ediyor. Şimdi yine iki zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine çok kısa sapı olan bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Sonuncunun içerisine biraz daha uzun bir trabzan yaptım. Şimdi üç zincir çekip geri döneceğim. Bakın burada ikinci model başladım ama yerim olmadığı için bitmiş oldu. Şimdi şuranın üzerine e, şimdi trabzan sırasındayız. Bir sıra trabzan yapıyoruz, bir sıra model kuruyoruz. Şimdi buradaki trabzan, iki zincir çektiğim kısma bir zincir çekiyorum. Trabzan üzerine de bir trabzan yapıyorum. Tekrar boşluğun içerisine bir trabzan, diğer trabzanların üzerine şey sık iğnelerin üzerine de bir sık iğnenin üzerine bir trabzan şeklinde ilerliyorum. Şimdi her yani bu sıra komple trabzan olacak arkadaşlar. İlerliyorum ama bunu beraber yapalım çünkü şu orta kısmında bir şey göstermem lazım sayıyla ilgili. Şimdi devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapa yapa ilerledim. Şimdi şuradaki kısa trabzanın içerisine, şuradaki boşluğun içerisine bir tane yaptım. Trabzanın üzerine de bir tane yapacağım şimdi. Bu ipler böyle ayrıldığı zaman çok küçük oluyor. Evet. Bir sonrakinin içerisine yine bir tane yapıyorum. Yani ilk iki tanenin içerisine arkadaşlar birer tane yaptım. Şimdikilerin içerisine ikişer tane yapacağım. İki tane trabzan yaptım ve trabzan üzerine bir tane yaptım. Bir sonrakine iki tane trabzan yaptım.
Bir sonrakinin üzerine bir tane yaptım. Şimdi bakın şurada ilk ikisine birer taneydi ya. Şimdi buna da yine iki tane yapıyorum. Şimdikilere birer tane. Bir trabzan boşluğa, bir de trabzan üzerine bir tane olacak şekilde. Şimdi her bir sık iğnenin üzerine bir tane yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde dokuz tane vardı ya burada sık iğne. dokuz tane de trabzan eklemiş oluyorum. Şöyle sonucumuzu da yapalım. Şimdi bakın model böyle gibi görünüyor. Şurada başlamış, burada bitmiş bir tane var. Şimdi bu modeli bir buraya bir de buraya uygulayacağız. Buraya da sık iğne kısmı gelecek. Dönüyorum şimdi. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört zincire tamamladım. Tığ üstü aldım. Bir tane atladım. Bir sonrakine minik bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine biraz daha büyük bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine daha büyük bir trabzan. iki zincir, aynı büyüklükte bir trabzan daha. iki zincir, bir tane atlıyorum. Biraz küçük bir trabzan. iki zincir, buraya en küçüğü trabzanı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Şimdi yan yana dokuz tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın şuraya uyguladım. Bunun iki tanesinin üzerine de şu boşluklardan denk geldi. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine kısa bir trabzan. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakinin üzerine biraz daha uzun bir trabzan. İki zincir çekiyorum. Bayağı uzun oluyor. Evet, yanına bir tane daha aynı boyda bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp biraz kısa. İki zincir, biraz en kısasını yapıyorum. İki zincir ve buraya sık iğne yapıyorum.
Şimdi bakalım. Şimdi bakın. Şöyle de göstereyim. Bakın ne yaptık? Buradaki iki tane boşluk vardı ya. Bu iki boşluğun üzerine de yine bu kutucuklardan geldi. Buradakinde de iki boşluğun üzerine kutucuk geldi. Arada da dokuz tane sık iğnemiz var. Şimdi bu sırayı komple ne yapacağız? Trabzan sırası yapacağız. Ama neye dikkat edeceğiz? Şuradaki birinci ve ikincilerin üzerine boşluğun içerisine birer trabzan gelecek. Trabzanların üzerine yine trabzan. Ama şuna bir, iki ve üç, şu uzun olanların içerisine ikişer tane trabzan dolduruyoruz. Aynısını da burada yapacağız. Unutmayalım. Şu birinciyi beraber yapalım. Hemen üç zincirimi çektim. Şöyle şuradaki sık iğnelerim vardı. Onların üzerine batarak trabzanımı yaptım. Şu ilk boşluk kısa trabzanın olduğu yere bir tane yapıyorum. Trabzan üzerine yine bir tane. Boşluğa yine bir tane. Trabzan üzerine yine bir tane yaptım. Şimdi bakın şu uzunlara, şu büyüklere geldik. Bunların içerisine ikişer tane yapıyorum. bir, iki, trabzanın üzerine geliyorum. üç, diğer boşluğun içerisine geliyorum. dört, yine yapıyorum. beş, trabzan üzerine altı, yine yapıyorum boşluğa yedi, yine yapıyorum sekiz ve trabzan üzerine geliyorum dokuz. Bakın şu üç tanesinin içerisinde toplamda e, trabzanlarıyla birlikte dokuz tane olmuş oluyor. Ama bir sonrakine gelince bir tane, bir sonrakine gelince yine aynı bir tane. Şimdi trabzanla sık iğnelerin üzerine geldim. Sık iğnelerin üzerine de trabzan yaparak ilerliyorum. Bu şekilde. Bir sonraki sıramızda da kurmayı yapalım. Mantığını iyice kavramış olalım. Şimdi yine bakın şu üçlerin üzerine geldik. Bunların üzerine içe, içerisine ikişer tane dolduruyorum trabzan. Tepe noktalarındaki trabzanların üzerine yine trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Akrilik iple de güzel durdu bu. Şimdi sona geldim. Bunların içerisine birer trabzan yapıyorum ve Şimdi arkadaşlar bir zincir çektim. Bakın üst sıraya gidince düzelecek sanki, böyle birazcık açılmış gibi görünüyor. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi burada başlıyorum. Bir zincir çektim. dokuz tane peş peşine sık iğne yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğnemi yaptım. Şurada artış mı yapmışız? Bir bakıyorum hemen. Şurada arkadaşlar şuraya kadar gelmiş olmam lazım. Şurada artırma yapmışım galiba ya da alt tarafta daha fazlaymış. Şöyle bir şuraya geliyorum. Şimdi şuradan bir birinci kutucuk ve ikinci kutucuk ne olmalıydı? Şunun gibi artmalı. Şimdi bakın ben neredeyim? Buradayım. Şimdi şu modeli, şuradaki modeli buraya uygulamam gerekiyor. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine küçük bir trabzan. İki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakine biraz daha büyük. İki zincir çektim. Şimdi uzun trabzanlarımı yapıyorum yan yana. Şimdi biraz daha kısasını yapıyorum. Şimdi en kısasına geliyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp bir sonrakinin içerisine sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar burada sık iğne sayısı şuna üzerine kadar gelecek ya. dokuz tane yaptım şu anda. Şimdi yine evet bir tane atlıyorum, bir küçük trabzan, iki zincir çekiyorum, biraz daha büyük trabzan, iki zincir çekiyorum. En uzun trabzanı yapmış oldum. Şimdi yine aynı şekilde ne yapacağız? Arkadaşlar aynı şekilde burada üzerlerine trabzan sırası yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde giden bir model arkadaşlar. Değişik, farklı, güzel duruyor.
Yani şöyle bakın. Güzel duruyor. Ben beğendim. Yani bundan bir proje yaparım, bir çalışma yaparım. Ama ne olur onu bilemem. Ama güzel bir model. Fırsatım olsa keşke bluz örsem ama yani inanın elimde başlı birkaç tane iş var. Birini hani önden yapıyorum. E, yaptığım şeyin içime sinmesi lazım. İçime sinmiyorsa onu size göstermiyorum. Birkaç tane var mesela böyle biraz çayın demlenmesi gibi biraz demlenmeye bırakıyorum bazen modeli, sonra dönüyorum. Arkadaşlar şimdi bu sırayı komple trabzan yapacaksınız. Bir sonrakinde şunu tekrarlayacaksınız. Bunun bittiği yerde diğeri başlayacak. Sonra yani şu model tekrarlayıp gidecek. Bu şekilde bir model. Umarım siz de sevmişsinizdir. Güzel bir model. Dediğim gibi çok tatlı bluz yapılabiliyor bundan. Kazak ve bluz. Ee, arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.